Bir önceki videomuzda birinci durumun ispatını yapmıştık arkadaşlar. Şimdi de ikinci durumun ispatını yapmış olalım. Arkadaşlar peki elimizde neler vardı? Önce ikinci durumu hatırlayalım. Şöyle bir tane diferansiyel denklem var arkadaşlar. Genel formu yazdım. Daha sonra x'lerin katsayıların oranı eğer ki y'lerin katsayıların oranına eşit olursa diye başlıyorduk. Daha sonra böyle bir dönüşüm almamızı istiyor bizden. Arkadaşlar burada ispatlamak istediğimiz şey, eğer bu oran eşit olursa ve dönüşümü bu şekilde alırsam buradaki diferansiyel denklem benim için ayrılabilir diferansiyel denklem formuna geçiş yapmış olur. Arkadaşlar bu dönüşüm elimde var bir kere. Ayrıca buradaki oranı da biliyorum. Yani şöyle yapabiliriz mesela. A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2 dediğim ifade benim için K gibi şey olsun. Bundan dolayı da arkadaşlar A1 değerini A2 çarpı K olarak bulabilir. Benzer mantıkta B1 dediğim değer B2 çarpı K olarak elde edebiliriz. Peki buradaki ifadeleri elde ettik. Şimdi de arkadaşlar A1 ve B1'i biliyorum ya. Şurada yerine yazabilirim. Sonuçta ben A1x artı B1y'nin Z olduğunu biliyorum. Amacım burada A2x artı B2y'nin Z türünden bir eşitini yakalamak. Şöyle bir aşağı doğru kaydırmış olalım. Z eşittir A1x artı B1y olduğunu biliyorum. Peki A1 yerine A2 çarpı K yazacağım. B1 yerine B2 çarpı K yazacağım. Yazalım madem. A2 çarpı K çarpı X artı B1 yerine B2 çarpı K yazdım. Çarpı Y'si var. Daha sonra burada arkadaşlar K parantezine alabiliriz. Yani A2 çarpı X artı B2 çarpı Y olur. Amaç burada A2x artı B2y yakalamak. Yani arkadaşlar burada eğer her tarafı K'ya bölersem, hani bu ifade Z'ye eşit sonuçta. K'yı bunun paydasına atarsam A2x artı B2y eşittir Z bölü K olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu ifade benim için Z'ye eşit. Buradaki ifade de Z bölü K'ya eşit olduğunu söyledik. Şimdi de bu ifadeleri yerine yazmış olalım. Evet, böyle bir ifadeye ulaştık arkadaşlar. Şimdi de şunu görmeniz lazım. Burada arkadaşlar dx yerine ya da dy yerine z'ye bağlı bir ifade yazabilir miyim diye düşünüyorum. Arkadaşlar z eşittir böyle bir ifade olduğunu biliyorum ya. Z'nin z'ye göre türevini aldım 1. Daha sonra diferansiyelden dolayı dz geldi. Daha sonra x'in türevi 1, katsayısı a1 var. Ve şöyle diferansiyelden dolayı dx geldi. Benzer mantıkta b1 dy olduğunu söyleyebilirim. Burada dediğim gibi istersen dx, istersen de dy'yi çekip daha sonra burada bir tanesinin yerine yazmam yeterli olacaktı.
Şimdi arkadaşlar mesela burada ne yapalım? Dx ifadesini çekmeye çalışalım. Dolayısıyla bu ifadeyi karşıya atıp daha sonra A1 ifadesine böleceğim. Yani dx eşittir dz eksi b1 dy bölü A1 olarak bulunmuş oldu. Şimdi de arkadaşlar bulduğum dx ifadesini burada yerine yazmış olacağım. Evet, yerine yazınca arkadaşlar böyle bir ifadeyle karşılaştık. Şimdi de z artı c1 ifadesini parantezde dağıtıp düzenlemeye çalışalım. Şöyle ise diyelim. Z çarpı dz daha sonra eksi z çarpı b1 çarpı dy gelir. C1'i dağıtalım. C1 dz daha sonra eksi C1 çarpı B1 dy olur. Tabii ki paydasını da A1 ifadesini unutmayalım. Peki bu ifadeyi yazalım. Şöyle arkadaşlar K ile genişletebilirim. Yani Z diyelim. Şöyle parantez içinde artı C2 çarpı K dy olur değil mi? Ya da bu dy'yi de dağıtabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yoktur. Şöyle diyelim. Paydasında da K ifadesi var. Eşittir 0. Şimdi de arkadaşlar paydalarını eşitleyeceğim. Bunu K ile diğer tarafı da A1 ile genişletmiş olalım. Bu durumda arkadaşlar K'yı öncelikle dağıtalım. K çarpı Z çarpı dz eksi KZ B1 dy artı KC1 dz eksi KC1 çarpı B1 dy artı Z çarpı A1 artı C2 çarpı K çarpı A1. Bir de arkadaşlar burada parantez var değil mi? Dy diyelim. Hatta bu dy'yi dağıtırsak daha güzel olabilir. O yüzden şöyle yazacağım arkadaşlar. Parantezi silelim. Burada çarpı dy olarak yazacağım. Artı C2 çarpı K çarpı A1 dy eşittir 0 oldu. Evet, birazcık karmaşık ve uzun olduğunun farkındayım arkadaşlar. Ama adım adım gidersek anlaşılır olabileceğini düşünüyorum. Şimdi de arkadaşlar belirli şeylerin parantezini alalım. Mesela burada dz var, dy var, dz, dy, dy. Burada dy var değil mi? Yani şunu demeye çalışıyorum. Burada dz parantezine alabiliriz. Geri kalanları da dy parantezine almış olalım. Şimdi biraz inceleyelim arkadaşlar. Dz'nin katsayısına bakıyorum. K çarpı Z artı K çarpı C1. Yani burada X veya Y'ye bağlı değil. Sadece Z'ye bağlı olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar burada K ve C1'e bağlı demeyin. Çünkü K ve C1 dediğim şey bir reel sayı sonuçta. Fonksiyon olarak bakıyorsun sadece. X, Y, Z. Bunlardan hangilerine bağlı? Sadece Z'ye bağlı olduğunu rahatlıkla görebilirim. Benzer mantıkla Dy'nin katsayısına bakıyorum. Sadece Z'ye bağlı olduğunu söyleyebiliriz değil mi? X veya Y ifadesi burada yok. Şu adımı uygulayabilirsiniz. Bu dy'nin tamamını arkadaşlar karşı tarafa atalım ve düzenleyelim.
Elimizde böyle bir ifade kaldı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız peki? Arkadaşlar dy'nin katsayısının tamamını buranın paydasına atabilirim. Ve bu sayede dz'nin katsayısı tamamen z'ye bağlı olmuş olur. Benzer mantıkla dy'nin katsayısına sadece 1 olduğunu söyleyebileceğiz. O halde bu işlem adımını da uygulayalım. Evet, amacımıza ulaştığımızı açıkça görebiliyoruz. Dz'nin katsayısı sadece z'ye bağlı olan bir ifade oluştu. Dy'nin katsayısı 1 var. Yani arkadaşlar burada ayrılabilir diferansiyel bir denklem oldu. Zaten amacımız da buydu değil mi? Hatta isterseniz şunu da söyleyebilirsiniz. Eğer her tarafın integralini alırsam 1'in y'ye göre integrali de y olduğunu söyleyebiliriz. Benzer mantıkla bu ifadeyi aynen yazabilirim. Şöyle kopyalayalım arkadaşlar. Aynısı aşağıya gelmiş olacaktı. Peki şöyle yapalım. Burası y'nin sonucu olmuş oldu. Evet, y fonksiyonunu bu şekilde doğrudan da elde edebilirsiniz. Ya da ayrılabilir formunda da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ispatımızı tamamlamış olduk. Bu arada en son z yerine a1x artı b1y ifadesinde yazacağız. Bunu sorularda net bir şekilde göreceğiz zaten. Evet arkadaşlar, ispatımızı da tamamladık. Bu videodan sonra 10 soruya yakın soru çözüm videosu gelecek arkadaşlar. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.